Şöyle sileceksiniz. Ya Koray temizlenir mi böyle? Temizlenir, merak etmeyin. Suyunu havlu yardımıyla alacağız. Kurutabildiğiniz kadar kurutmaya çalışın. Bu arada bir bakalım. Evet, çevirebiliriz. Toplam on dakika sonra tamamen pişti. Görüyor musunuz? Tamamen ızgara tadını da alacağız. Döküm tavanın faydaları. Mantarlar sıcakken tuz. Hemen alt üst et. Yalnız çok sıcak, dikkat edin. Siz elinize dikkat edin. Benim elim dayanıklı. Hadi isterseniz sıcakken şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyabilirsiniz lezzetlenmesi için. Karıştıralım. Bakın şu görüntüden incecik kesilmiş et gibi gözüküyor demez misiniz? Kırmızı soğan. İki meze yapacağız. Sadece yarısı benim için yeterli. Daha ucuz olsun isteyenler varsa ama çok daha lezzetli olur, ha, haberiniz olsun. Soğan az bile olsa mutlaka ovuyoruz. Mutlaka. beş dakikadır ovuyorum. Bakın görüyor musunuz? Soğanın bütün suyu elime çıktı. Hemen bunu yıkayalım. Bak bizim Rıfkı'yı görüyor musun? Yine terör estiriyor kedi dışarıda. Duyuyorsunuz değil mi sesleri? Geliyor mu kameraya acaba? Şimdi bunu hemen yıkıyoruz. Bir tutam. İnce ince doğra. İsteyen dereotu da koyabilir. Dereotu da kullanabilir. Hangisini seviyorsunuz? İster maydanoz ister dereotu. Ben burada maydanozu daha çok yakıştırıyorum açıkçası. Limon miktarı çok önemli. Fazla limon bütün her şeyi batırabilir. Bakın şöyle bir, iki yemek kaşığı limon yeterli. Bir yemek kaşığı mayonez. Koray mayonez mi? Muhteşem bir meze yapıyoruz. Bakın eski İstanbul Rum meyhanelerinin tarifini yapıyoruz. Her yerde bulamazsınız. Yarım tatlı kaşığı, şöyle bir yarım daha. Toplam bir yemek kaşığı hardal. Balzamik sirke. Koray balzamik sirke kullanmalı mıyım? Artık evinizde şunu bulunduralım. Bakın bir yemek kaşığı balzamik sirkesi en az. Tuz. Tuzla aranıza girmem. Ne kadar istiyorsanız o kadar. İstiridye mantarı tuzu sever. Şimdi şu harcı karıştırıyoruz. Küp küp keserseniz çok daha uygun olur. Ama isteyen şerit halinde de kesebilir. Ama küp küp daha yakışacak, göreceksiniz. Küp küp kesiliyor normal orijinalinde. Yedikule, Samatya, Kurtuluş. Buralardaki abilerimiz iyi bilir. Bu tariflerle ev yemekleri yapan yer arkadaşlarımız, bilhassa bayanlar, mezeci açanlar çok oldu. Ama geçen gün bir Amerika'da mezeci açmış. Çok da güzel gidiyor işler diyor. Helal olsun. Yeter ki birileri mutlu olsun. Birileri bu hayatta ufak da olsa bir dokunabilelim.
Hop. İşte bu. Zeytinyağı. Meze sıradan malzemeleri lezzetlendirme sanatı. Nasihat vermekten pek hoşlanmam ben hayatta ama benden daha küçükler için söylüyorum. Zaten büyük abilerimiz, ablalarımız bunu çok iyi biliyor. Ben küçükken paranın her şeyi alabileceğini düşünürdüm. Ama büyüdüm, hala öyle düşünüyorum. <laughs> Açın ağzınızı, şunun da bir tadına bakın. Şu sizi delirtecek.